Yani devletle millet, Kürt halkının arasında bir köprü oluşturmuştu. Bizim buralarda genelde devletten hoşnut olmazdılar. Ama bu emniyet müdürümüz o şeyi kırdı yani, o kötü bakışı kırdı. Halkla insan arasında köprü olmuştu. Bütün ihtiyaçlara karşılık veriyordu. Ve kendi oturduğu makam da bütün halka da açıktı. Herkesi de davet ediyordular. 150 bin tane insan ne demek? Bütün insanlar herkes siyah kurdele bağladı. Arabalarına, kollarına. 150 bin insan.
O arada Gaffar anons etti. Dedi ki işte nerede yangın dedim falan. Ne yangın dedim. Sordum şeyde. Dediler ki işçiler yapmış. Koştuk. Nerede? Sosyal Sigortalar Hastanesi'nde. 8 tane veya 7 tane. Aklıma yanlış kalmasın. Kömür olmuşlar. Üzerlerine su atıyorlar hepsini. Başhekime sordum. Bunlar kurtulur mu dedim. Hayır dedi. Ne yapmamız gerekiyor? Dedi ki Ankara'da bir tek yanık merkezi Gülhane Hastanesi'nde var. Ama 2 saat içinde de nakletmeniz lazım. Gaffar süratle bu şeyi boşalttı. Yolları. Teyyareye hepsini uçağa kaldırdık. Ankara'da organize etti. Ankara'da süratle hepsini Gülhane'ye götürdü. İçlerinden bir tanesi öldü, gerisi kurtuldu.
Sokakta, caddede sizler geziyorsunuz. Benim anlayışıma göre sokak polisliği de başarılı olamayan ve vatandaşı yanına alamayan hiçbir teşkilat başarılı olamaz.
Bu futbol maçlarında biliyorsunuz İstiklal Marşları okunuyor maçlardan önce. Bir tek protokol İstiklal Marşı okuyor. Başka hiç kimse İstiklal Marşı'nı okumuyordu. Sonrasında sahaya çıktığı zaman Gaffar Okkan 20 bin kişi tek bir ağızdan Gaffar Okkan diye bağırıyordu. Çok etkilenmiştim. Yani İstiklal Marşı'nı söylemeyen o insanlar tek bir ağızdan Gaffar Okkan, Gaffar Okkan diye tüm sahayı inletiyorlardı.
Hepinizin gözlerinden öpüyorum ve sizleri çok seviyorum. Teşkilatımı çok seviyorum. Bayrağımı çok seviyorum. Her memurum için, çoluk çocuğu için şehit olmaya hazırım. Ben sadece şunu söylüyorum ve bir daha ne taraftarın ne Amigo'nun bu konuyla muhatap olmamasını rica ediyorum. Ben sapına kadar Diyarbakırlıyım.